Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Konya Milletvekili Abdüllatif Şener. Buyurunuz Sayın Şener.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Koronavirüs ilk ortaya çıktığı günden itibaren Türkiye'de yakından izlenmiştir. Ancak hükümet gerekli tedbirleri, önlemleri hem vaktiyle almamıştır hem de konuyu yanlış anlamıştır. Hepinizin bildiği gibi Sayın Cumhurbaşkanı daha Mart ayının başında koronavirüsle ilgili ne gibi önlemler alındığını Ukrayna uçağında kendisine soran gazetecilere her sabah bir kaşık dut pekmezi almakla bu işi çözeceğini söylemiştir. Daha sonra 18 Mart tarihinde bildiğiniz gibi bir toplantı yapılmıştır Çankaya'da. Bu toplantıda yaptığı konuşmada da hala Türkiye'de koronavirüs vakası ortaya çıktığı halde, ölümler başladığı ve vaka sayısı süratle arttığı halde konuyu anlayamadığını ifade eden cümleler sarf etmiştir. Bu virüsün dünyayı sardığını, petrol fiyatları ve finans piyasaları nedeniyle Türkiye'nin müthiş bir avantaj içerisinde olduğunu söylemiştir. Daha bir hafta öncesine kadar ekonomiden sorumlu, daha doğrusu Hazine ve Maliye Bakanı da 2020 yılı için %5'lik bir büyüme hedefini sürdürdüğümüzü ifade etmiştir. Ya vatandaşın gözüne bakarak bu hükümet kandırmaya çalışıyor veya olayın vehametini hala anlayabilmiş değil. Çünkü Sayın Bakan'dan 2 gün sonra IMF tüm ülkelerle ilgili yayınladığı raporda Türkiye'nin 2020 yılında %5 küçüleceğini raporlamıştır. Değerli arkadaşlar, hem olayı kavramakta, anlamakta zorluk çeken mevcut hükümet hem de tedbirlerinde gerçekten ben bilirim havası içerisinde ve etkisiz, işlevsiz paketler ve kanun teklifleriyle ülkeyi yormaktadır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak İlk günden itibaren hükümeti uyardık. Öneriler sunduk. Böyle tek bir akılla bir ülkenin problemlerinin değil, bir ailedeki problemlerin bile çözülemeyeceğini gösterdik. Ve dedik ki, bakın 2009'dan beri toplamadığınız ekonomik ve sosyal konseyi toplayın. Bu konseyde ziraat odaları birliklerinin temsilcileri, işçi işveren sendikalarının temsilcileri, odalar, borsalar, sivil toplum kuruluşları temsilcileri birlikte farklı meslek gruplarının ve sektörlerin görüşlerini de almak suretiyle bir konsensus dairesinde kapsamlı ve her kesime hitap edecek, ülkemizin tamamını kavrayacak düzgün bir program hazırlayın dedik. Ama maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli yaptığı bu çağrılara rağmen mevcut hükümet kulağını kendisi dışında gelen seslere kapatmıştır. Ana muhalefet partisiyle, muhalefet partileriyle, hatta belediyelerle işbirliği halinde olması gereken hükümet maalesef her şeyi biz yaparız dercesine muhalefeti dinlememeye, belediyelerin bile yardım toplamasını engellemeye, hatta aşevi faaliyetlerini bile yasaklamaya kalkmıştır. Bu mantık ve bu anlayışla bu sorunun çözülemeyeceğini, çözemeyeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Elbette biz ülkemizde güzel şeyler olsun, sıkıntı anlarımızda doğru politikalar uygulansın. Bu politikalar iktidarıyla, muhalefetiyle daha çok aklın, daha çok düşüncenin, daha çok önerinin bir araya geldiği programlar olsun isteriz. Çözümün bu olduğuna da inanırız. Ama maalesef hem olayı anlamayan hem de laf dinlemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, bakın bu pakette hızlıca özetleyeceğim neler var. Bugünkü ortamı iktidarın kavramadığının en açık delillerinden biri de bu pakettir. Ne var içinde? İşte bakıyoruz. Ruhsatlar, izinler, borçlar, vergiler, kiralar 3 ay erteleniyor. Arkadaşlar, şu içinde bulunduğumuz durum, sıkıntıda bulunan vatandaşın bir takım yükümlülüklerini 3 ay ertelemekle halledilebilecek bir iş değildir. Bu bakış açısı külliyen yanlıştır. Başka, bakın TEDAŞ'ın özelleştirme nedeniyle alacaklarının devredilmiş olduğunu biliyoruz ve büyük bir vatandaş kitlesi açısından da bu büyük bir sıkıntı haline gelmiştir. TEDAŞ borçlarının yapılandırılmasıyla ilgili düzenleme yapıyorsunuz. Biz Plan Bütçe Komisyonu'nda konuşurken, bu konuları tartışırken Konya'dan Sulama Birlikleri Başkanı arıyor, Karapınar Ziraat Odası Başkanı arıyor. Bu yapılandırmayla halledilecek iş değil diyor. Kangren olmuş, yüzdürülecek hali de kalmamış. Niye bu ortamda şunları sildik demiyor bu hükümet diye soruyor. Başka ne var burada? Derneklerin, odaların, sendikaların yasal toplantılarını 3 ay erteliyor. Bu zaten fiilen kendilerinin de yapmayacağı toplantılar. Seyahat ajantalarının işletme belgelerinin devrine imkan sağlıyor. Devlet hastanelerini borca batırmış bu hükümet. Bu borç batağından devlet hastanelerini, kendi hastanelerini, devletin hastanelerini kurtarmak için oraya kaynak aktarmayı bu teklifin içerisine yerleştirmiş vaziyette. İşte sağlık durumu müsait olmayan, yaşlılık halinde olan, bakıma muhtaç kimselerin bakım evlerinde, bakım merkezlerinde kalmasıyla ilgili bazı sınırlamaları 3 aylığına genişletiyor. Yani 3 aydan sonra ne olacak? 3 ay sorunu çözüyor mu? Arkasından işçilerle ilgili bir düzenleme var. En çok tartışılması, konuşulması gereken maddelerden biri de budur. 3 madde halinde düzenlenmiştir. İşin özeti şu: İşçiye diyor ki, patrona diyor ki, işverene, işçilerin işine son verme. Şimdiye kadar son verilenler bir kenarda. Onları ücretsiz izine çıkar. Ücretsiz izine çıkardıklarına da biz hükümet olarak günlük 39 lira para vereceğiz diyor. Yani 39 lira vermekle neyi çözeceksiniz değerli arkadaşlar? Yani halka, sıkıntı içerisinde olan insanımıza bu paketin içerisinde ne vardır diye baktığınızda en dikkati çeken madde bu. Bu maddede de işini elinden alıyorsunuz, gönderiyorsunuz evine, maaşını vermiyorsunuz, onun yerine günlük 39 lira veriyorum diyorsunuz. Açlık sınırının altında bir paraya işini elinden alarak mahkum ediyorsunuz. Veya Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bilişim sistemi bu koronada çökerse ne yapacağız maddesi var burada.
Kardeşim çökertme sistemini. Demek ki sen Hazine Maliye Bakanlığı'nın bilişim sistemini bile koruyabilecek önlemleri önceden almamışsın. Mekanizmayı ona göre kurmamışsın. Buraya düzenleme getiriyorsun. Başka kaçakçılıkla ilgili bir madde var. Başka fiyatlara müdahaleyle ilgili düzenleme var. Piyasa ekonomisi tasfiye oluyor. Kumanda ekonomisine dönüşüyor fiyat mekanizması ve sermaye şirketlerinin kar dağıtımına ve serbest yedek akçe dağıtımına müdahale var. Sermaye şirketlerinin yedek akçesine ne karışıyorsun? Kar dağıtımına ne karışıyorsun? Bırak ihtiyacına göre kararını kendi alsın. Bu kar dağıtmak, yedek akçe dağıtmak iyi bir şey değilse siz 2019'un, 2020'nin Merkez Bankası'nın karlarına, yedek akçelerine niye el koydunuz? Kendiniz için başka bir şey yapıyorsunuz. Piyasadaki özel şirketlere başka bir yasal düzenleme yapıyorsunuz. Ve hepsinden önemlisi iki madde halinde de Türkiye Varlık Fonu'nun yandaş şirket sahiplerini kurtarması ile ilgili düzenleme yapılmıştır. Açık ifadesi de budur. Şimdi değerli arkadaşlar, gerek 18 Mart tarihli ekonomik istikrar kalkan planı dedikleri veya bu isimle açıkladıkları program, gerekse bu kanun teklifi bu koronavirüs nedeniyle Türkiye'de ortaya çıkan ekonomik ve sosyal problemleri mevcut iktidarın hiç anlamadığını göstermektedir. Bir kere değerli arkadaşlar, piyasada korkunç bir talep daralması var. Talep daralması demek üretimi de vurur, ticaret sektörünü de vurur. Esnafı da vurur, çiftçiyi de vurur. Bütün sektörleri sıkıştıran korkunç bir talep daralmasının olduğu bir ortamda ekonominin nereye doğru gittiğini iyi görmek, ona göre de ciddi ve anlaşılır, herkesi kavrayacak bir paket hazırlanması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerileri arasında vardır. Yıllardır söyler. Aile sigortasını getirin, bütün ailelerin ekonomik olarak kendini güvencede hissedeceği bir sistemin bu ülkeye getirilmesi lazım, yerleştirilmesi lazım, kurulması lazım diye Defalarca, yüzlerce kez söylendiği halde hükümet bunu dikkate almamıştır. Muhalefeti hiçbir zaman dinlememiştir. Bugün de günde 39 lira parayla vatandaşın derdine deva olmaya çalışmaktadır. Bakın, şu ortamda kapanan iş yerleri ve işsizliklerle ilgili bir tahminde, öngörüde bulunalım. Tahminden de öte. Genelgeyle kapatılan iş yerleri var. Kafeler, kahvehaneler, restoranlar, berberler, kuaförler, eğlence yerleri vesaire. Burada 270 bin firma var ve bu genelgelerle kapatılanlar nedeniyle yapılan hesaplamalar 1.9 milyon kişinin işsiz kaldığını gösteriyor. Başka 65 yaş üstü ve 20 yaş altı sokağa çıkma yasağı var. Bakın, Türkiye'de TÜİK'in rakamlarına göre, TÜİK'in size bağlı, hükümete bağlı bir birim olarak verdiği rakamlara göre 5 ila 17 yaş grubu arasında çalışan 720 bin kişi var. 20 yaş altında demek ki 1 milyondan fazla insan var. 65 yaş üstü de işinde gücünde olan insanlar var. Bunların toplamının 1.4 milyon kişi olacağı hesaplanıyor. Her ne kadar ortalığı dağıttıktan sonra her işte yaptığı gibi yazbozla işte işi olanların işe gitmiş sokağa çıkma yasağı bilmem kapsamı dışına alınmıştır denilse bile telafi etmek zordur. Ama şunu biliyoruz, her şeyden önce bunlar dışında daralan talep nedeniyle de Türkiye'de ilave bir 2 milyon kişinin işsiz kaldığı tahmin edilmektedir. Kayıt dışı çalışanlar vesaire, bunları da bir tarafa bıraktığımız zaman 6-6,5 milyon insan şu bir aylık süre içerisinde bu ülkede işsiz kalmıştır. Zaten 2018'de ekonomiyi krize soktunuz. Bu kriz nedeniyle de 4,5 milyon işsiz devralmıştık. Toplarsanız şu anda Türkiye'de mevcut işsiz sayısı 11-12 milyon civarındadır. Değerli arkadaşlar, 11-12 milyon insanın işsiz olduğu bir ortamdan bahsediyoruz.
Yani şu anda Türkiye'nin işsizliği korkunç düzeylere çıkmıştır. %30 işsizlik vardır. Peki siz ne yaptınız? Bu işsizlerin derdine hangi devayı sundunuz? İşte 2 milyon kişi başvurmuş. İzinsiz, ücretsiz izine çıkarılan 2 milyon kişi başvurmuş. Bunlara işsizlik fonundan 700 bin kişisine ödemeler yapılmış, diğerlerine de yapılacakmış. Bir kısmına değişik ödemeler yaptınız. 2 milyon civarında da Fakfuk fonundan bir defaya mahsus olmak üzere verdiğiniz 1000 liradan bahsediyorsunuz. Bunun sayısını artırabileceğinizi ifade ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, 1000 lira dediğiniz bir haftada biter. Çok tasarruflu kullansan 10 günde biter. 354 gün ne yapacak bu vatandaş? Senede 10 gün için harcayacağı parayı verdiniz. 365'ten çık 10-11 günü 354 gün kalır. 354 gün açlığa mahkum edeceğiniz yoksul, açlık sınırının altında yaşayan insanlara verdiğiniz bu 1000 lirayı sorunu çözdük diye ilan ediyorsunuz. Bu paketin içerisinde bu ülkedeki bu ekonomik tablonun iyiye dönüştürülmesi, bu krizden çıktıktan sonra da toparlanmasını sağlayacak hiçbir mekanizma yoktur. Bir kere şunu bilmeniz lazım. Hadi bu virüs kalktı ortadan, sağlık sorunları kalmadı diyelim. Bu işsizlikle ilgili rakamlar, kapanan iş yerleriyle ilgili sorunlar uzunca bir süre devam edecektir. Düzgün önlemler alamadığınız sürece. Adam iş yerini kapatıyor. Virüs bitti diye tekrar iş yerini kazanmasının kolay olduğunu düşünemezsiniz. Ve ortaya 11-12 milyon işsiz çıkmış. Bunun hem şu andaki haliyle ilgili olarak hem de gelecekte tekrar işe girmesini sağlamaya yönelik olarak kurgulanmış, hesabı kitabı yapılmış hiçbir program yok, hiçbir plan yok, hiçbir strateji yok. Palyatif tedbirlerle ya 18 Mart bilmem ne kalkanı veya bugün görüştüğümüz gibi koronavirüs nedeniyle ortaya çıkan sosyal ekonomik önlemler diye bir paket, kanun teklifi.
Tekrar söylüyorum değerli arkadaşlar, bütün muhalefet partilerinin de görüşlerini almak suretiyle, bütün sosyal kesimlerin görüşlerini almak suretiyle iktidar olarak, hükümet olarak öncülük yapacaksınız. Birlikteliği sağlayan kurullar, komisyonlar oluşturacaksınız. Bütün partilerin görüşlerini alacaksınız ve ciddi önlemler geliştireceksiniz. Bununla olmaz. Bununla netice alınmaz, alınması da mümkün değildir. Bakın, kaynaklarla ilgili, yani 100 milyar liralık paket açıkladık demişlerdi. Onun içinde 100 milyar yok zaten. Ama 100 milyar dediğiniz işte 15 milyar dolar civarında bir paradır. Bunun da hiçbir sadra şifa olmayacağı açıktır. İşsizlik fonunda 132 milyar var. Bugünkü paket herhalde bir 5-10 milyarı ancak oraya verileceğini, buradan alınacağını gösteriyor. Diğerini ne yaptınız? Yok mu ettiniz yoksa? Buharlaştı mı? Niye böyle çekingen davranıyorsunuz? Veya işsizlere, yoksullara derdine deva olacak bir kaynak aktarmaktan niye imtina ediyorsunuz?
Buyursunlar efendim.
Özel kolladığınız, gözettiğiniz, kaynakları aktarmayı düşündüğünüz yerler mi var? Kamu özel işbirliği nedeniyle ödeme garantili bir ton iş var. Köprüler, hava yolları vesaire. Şehir hastaneleri. Bunun için bütçeye koyduğunuz parayı ne yapmayı düşünüyorsunuz? İki katına mı çıkarmayı düşünüyorsunuz? Çünkü ödeme garantisi artmış oldu şimdi. Yollar işlemediği için, havaalanları işlemediği için. Yoksa buradaki parayı çiftçiye, esnafa, iş yeri kapanan insanlara, yoksullara, işsizlere vermeyi mi düşünüyorsunuz? Ama hiç cömert, cömert davranmadığınız, buradaki kaynakları bir yerlere harcamayı düşündüğünüz belli. Dış kaynak kullanmayız diyorsunuz. Hani şu Katar emirinden 600 milyon dolarlık
Toparlayalım efendim.
600 milyon dolarlık Katar'dan, Katar Şeyhi'nden hediye uçak almıştı Sayın Cumhurbaşkanı kendi açıklamasıyla. Peki bu Katar bu kadar cömert de niye hiç keseyi bu korona için, Türkiye için açmıyor acaba? Özel uçak hediye etmesini bekleyene kadar biraz başka finansmanlar sağlasın. Bu o kadar ciddi bir mesele ki değerli arkadaşlar. Ülkedeki insanımızı açlığa mahkum etmemek için, evinde açlıktan ölüme mahkum etmemek için gerekirse Sayın Cumhurbaşkanı'nın bütün uçaklarını ve sarayını da satması gerekir diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.